Ya hasta var orada ya.
E peki abi insanca söylemeyi bilmiyor musun?
Ha?
İnsanca söylemeyi bilmiyor musun?
İnsan gibi söyledim.
Bağırman mı lazım?
Bak
Senin orada bağırman mı lazım? Gel söyle de ki kardeşim.
Sen gibi söyledin.
Ben ne tartışacağım bunu? Adam yerine mi koyacağım bunu?
Söyledin tabii.
Senin hayvandan farkın yok.
Hadi sen hayvan sensin. Yürü.
Başka adamsın.
Yaşlı başlı var, arasında farkı yok.
Tamam. Edepli Gençler.
Edepli edepli.
Saygılı saygılı.
Sana söyledim.
Ya tartışma, adamdan sayma bunu, sayma. Adamdan mı sayıyorsun? Adam değil ya.
Sen bu kadar insanı adam yerine saymayız.
Boş ver tartışma.
Arkadaşlar gerek yok ya.
Sen bu kadar insanı
Gel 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 aşağıya, burası kavga edilecek bir yer değil abi.
Ayıp.
Tamam boş ver.